Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, evde çocuklarınız korkuyorsa, gece tek başına yatamıyorsa bu evdeki korkuyu ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlem. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz çocuğun. Daha sonra bu kağıdı yakıp küllerini lavabodan suyla gönderiyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde korkuları yavaş yavaş geçecektir. Ayrıntılı bilgi ve bakım yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar. Evliliğiniz huzursuz gidiyorsa bu hazırladığımız vefki çantanızda taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte aranızdaki muhabbetler tamamen düzelecektir. Tek yapmanız gereken nokta koyduğum yere isim, doğum tarihi ve anne isminizi yazmak. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyın. yirmi günlük bir süreçte her şey yoluna girecektir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve daha sonra bir bilgisayardan çıktı olarak alın. Kısa sürede etkilerini alacağız. Ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.